Tamam böyle çekiyor abi. Bura başka bir şey var ya.
Allah Allah.
Ha bu komple ya.
Komple mi? Çek abi öte gidelim. Gel abi geç abi.
Komple.
He? He. Bir şeyler var mı?
Şurada var.
Şu mu açık? Açık olsun.
Bak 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 açık olsun.
Her yerde var diyeyim.
Her yerde var.
Her yerde bir döküntü var diyor. Doğru. Öyle bir alan zaten. Baksana abi.
Ha bak ha şurada dolu dolu bu.
Hep sinyal atmış işte.
<laughs>
Her yerde var döküntü.
Evet.
Komple komple.
Baksana abi. Hem de yoğun diyor.
Ve zayıf.
Bak full diyor. Yoğun bura. Ne varsa hatta çok metaller var burada.
Ha burada var. Aha şurada bak. Şuraya bak.
Döküntü döküntü.
Basmış bak.
Bak.
Devam ediyor. Halen devam ediyor. Doğru mu gidiyor? Ne yapıyor anlamadım. Devam ediyor abi.
Her yer döküntü. Baksana abi.
Devam ediyor abi abi.
Full diyor.
Evet.
Bak şuraya bak abi. Şura, şuralara bak.
Bak. Her yer metal var diyor. Sesi duyayım bu.
Şuraya bak.
Doğru. Baksana. Değer de veriyor bak işte.
Ha burada var. Tam şurada.
Evet.
Devam ediyor abi. Devam ediyor bak devam ediyor.
Kolay gelsin.
Bak ben git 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 arkan sana gelse.
Heh. Doğru doğru. Tamam doğru abi. Bölge doğru. Yani şu cihazı arazide kullandığımız zaman kesinlikle güzel bir sonuç elde edecek bir cihaz. Boşu yok değil mi abi Allah'ın izniyle?
Yok hiç yok.
Öttüğü yerde boşu yok.
Bak abi, abi şu an ne biliyor musun?
Heh.
Yüzde yüz demir şurası. Öz bak bak.
Ekranı bir göstereyim hele şu ekranları, değerleri.
Mesela negatiften sinyal almıyorum şu an.
Dur abi bir dakika.
Pozitiften sinyal alıyorum şu an.
Pozitif değer mi bu?
Evet. Ve şurası da tam merkez noktası şurası bak.
Anladım.
Sinyal yükseliyor.
Şurası.
Evet. Tam size şey yap. Şunu şöyle kaldıralım.
Tamam. Tamam tamam baktım baktım ya abi. Gel abi çak şöyle.
Şuraya.
Tamam boşluk deneyeceğiz artık onda. Cihaz tamam. Metalde on numara.
<laughs>
Boşlukta. Boşluğa girdiğimiz zaman değer de verirse o zaman cihaz tadından yenmez abi.
Ya çok çok emek emek verdim bu cihaza ya.
Burayı da Allah için açmıştık da işler yoluna gitmiyor. Rabbim neyler neylerse güzeller. Bekliyoruz bakayım. Şurası pamuk depomuz.
Şu da üstü bir depomuz, üstü bir yere.
İsteyemiyor yoksa şey mi? Ya Erhan üniversite